Sevgili dinleyicilerimiz, Futbol Saati'nin ikinci durağında Çaykur Rizespor'u konuşacağız. Konuğumuz gazeteci Sayın Aytekin Kalender. Telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba Sayın Kalender, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim, Çaykur Rizespor milli arayı nasıl değerlendiriyor? Sezona çok iyi başlamıştı aslında Çaykur Rizespor, sonrasında biraz düşüş yaşadı. Aynı başarıyı yakalayabilecek mi?
Evet, Çaykur Rizespor evinde 1-0'la İstanbulspor'u geçmişti. Ardından 3 günlük ara verildi milli maç olduğundan dolayı. Dün de Dinamo Batum'la bir hazırlık maçı evinde gerçekleştirdi. Bu maçta 3-2 kazanmasını bildi. Çaykur Rizespor milli arada Antalyaspor hazırlıklarını da devam ediyor şu anda. Antalyaspor maçı Rizespor için çok zor da bir maç olacak. Hem deplasmana Çaykur Rizespor'un gitmesi dolayısıyla hem de Antalyaspor'un son 3 haftadır 3 maçında kazanmış olması Rizespor bir maçın beklediğini söyleyebiliriz. Evet, Çaykur Rizespor lige iyi başlamıştı. İyi futbolda oynuyordu ve iyi sonuçlar da alıyordu ama son 5-6 haftadır ne yazık ki futbol anlamında çok iyi bir görüntü sergilemiyor. Bunun da neticesinde iyi sonuçlar da gelmiyor. Son maçında galip geldi ama ondan 3 maç önce 3 mağlubiyetini görüyoruz. Bu da iyi bir netice değil. Çaykur Rizespor lige iyi başlamıştı. Üst sıralarda kendine yer bulmuştu ama şu anda 10. sıraya kadar geriledi. 12 maçta 5 galibiyeti, 5 mağlubiyeti, 2 de beraberliği var. Toplamda 7 maç daha var ilk devrenin bitmesine.
Evet.
O maçlarda inşallah bir seri yakalanır diye umuyoruz.
Transfer çalışmaları konuşuluyor mu peki Sayın Kalender?
Şimdi takımda sezon başında genç transferler ve bilinmedik futbolcular alındı. Bu futbolcuların sahada ne göstereceğini tabii merak konusuydu. Ama istenileni tam olarak Çaykur Rizespor transfer ettiği futbolcular da mevkilerde alamadı. Buna rağmen yine futbol oynamaya çalıştı, puanlar almaya çalıştı. Fakat eksik bölgelerde özellikle forvet hattındaki eksiklikler göze çarpıyor. İleride gol atacak, topu ileriye taşıyacak, forvetlerle pas alışverişi yapacak pozisyondaki oyuncuların eksikliğini İlhan Palut yaşıyor. İnanıyorum ki şu anda şimdiden başlamışlardır futbolcuları belirlemeye. Sezon arasında 3-4 takviye, takımda direkt oynayacak 3-4 takviye transferi yapılması şart. Bunu da hoca özellikle yönetime belirttiğini biliyorum. Yani bu transferlerle Çaykur Rizespor yeniden bir ivme yakalayarak ileriki haftalarda yine yükseleceğini tahmin ediyoruz. Ara transfer 11 Ocak'ta başlayacak. 9 Şubat'a kadar devam edecek. Bu arada Çaykur Rizespor belirleyeceği futbolcuları transfer ederek yoluna devam edecektir. Şu anki Çaykur Rizespor'un transferi tabii düşünecek durumda değil. Çünkü lig devam ediyor.
Evet.
Şu an transfer yapılamıyor. Önümüzde 7 maç var. 7 maçta ilk maç deplasmanda Antalyaspor'da, ardından Başakşehir'le evinde oynayacak. Sonra Ankaragücü'yle, ardından 2 maç Beşiktaş ve Pendik maçları Rize'de oynanacak. Kasımpaşa deplasmanı ve Hatayspor maçları. Bu maçlardan Çaykur Rizespor'un en az 12 puan almasını bekliyoruz. Çünkü bu puanları alamazsa ligde kötü gidiş devam eder. İlhan Palut'un tecrübesi, başarılı teknik adamlığı Rizespor'da da çok öne çıkan bir hoca ve onun gayretiyle, ona karşı taraftarın da güvenini boşa çıkartmayacağını zaten oynadığı maçlarda gördük. Çaykur Rizespor bu yıl Süper Lig'de kalıcı olacağını ve başarılı olacağına taraftar da inanıyor. İlhan Palut Hoca'ya güveniyorlar. Yalnız Çaykur Rizespor'un evinde oynadığı maçlarda istediği taraftar maalesef tribünde olmuyor. Çaykur Rizespor'un taraftarının biraz daha bu yıl kenetlenerek İlhan Hoca'nın yönetimindeki Çaykur Rizespor kadrosuna güvenmesini istiyoruz ve takımına sahip çıkarak takımlarını başarıya
Taşımalarını.
taşımaları gerekiyor. Bunda 12. adam da kendi üzerine düşen görevi yapması lazım.
Çaykur Rizespor deplasmanda Antalyaspor'la karşılaşacak 26 Kasım tarihinde. Bu maçla ilgili neler söylersiniz? Beklentileriniz nelerdir?
Evet, Antalyaspor hakikaten lige aslında kötü başlamıştı ama son haftalarda bakıyoruz ki son 3 maçta 3 galibiyet. Yani bu çok güzel bir istatistik. Antalyaspor, Rizespor maçında da mutlak galibiyeti arayacaktır. Çaykur Rizespor bu maçtan bir beraberlikle, bir puanla da olsa tekrar Rize'ye dönmesini iyi bir sonuç olacağını ben düşünüyorum. İnşallah oradan alacağı bir puanla ardından evinde oynayacağı maçlarla, alacağı galibiyetlerle bunu telafi edecektir.